Hepinize selam arkadaşlar.
Ha.
Sen de gel.
Bir gün rakibimle bunu oynuyoruz.
Gel. Şişe çevireceğiz.
Evet gel. Rakibim geç.
Ee, at bakalım.
Arkadaşlar şu anda kimi tutuyorsun? Aşağıdan like atmayı unutmayın.
Evet, at bakalım Deniz. Olmadı.
Sıra rakibimde. Rakibimde.
Olmadı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda yapamıyoruz. Şimdi ben yapacağım.
Aa, çok, arkadaşlar çok sık.
Oo!
Oo arkadaşlar attı bir sıfır.
Altı, on dokuz,
Olmuyor. Deniz çok var mı?
altı, on.
Var mı çok? Oo iki sıfır.
Senin
iki bir. üç bir. Arkadaşlar Deniz beni yendi. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı, aşağıdan beğeni butonuna tıklayıp çok güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Sizi de çok seviyoruz.
ama ben kral gibiydim arkadaşlar.
Bay bay. <laughs> Evet. Bay bay.